Merhaba arkadaşlar. Şimdi videoyu yapmadan videoyu şimdi bundan sonra videoyu göreceksiniz. Konuşamadım. Güzel bir av oldu. Bugün her dakikası bir balık oldu. İlk başta tahmin ettiğim gibi böyle bir av olacağını düşünüyordum. Böyle bir av olacağını düşünüyordum. Düşündüğüm gibi bir av oldu. Düşündüğüm gibi bir video çıkacak ama video nerede dakikası böyle geçtiği için çok özür dilerim. Ama videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video nerede yakası balık. Ufak da olsa bir balık. Kaç tane olduğunu siz sayın ve yorumlara yazarsanız sevinirim. Beğenip like atmayı unutmayın. Yanlış dedim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle diyecektim. Olsun artık heyecandan. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere güzel bir av yapacağız. Şu anda Gökçenler'de. Video bilmiyorum nasıl bir şey. Ama video böyle geçecek. O yüzden söylüyorum. Ama bence güzel bir av olacak. Deneyelim bakalım. Hadi rast gelsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni saatimi denemeye gelmiştim. Yeni sahteler sipariş etmiştim. Kardeşler silikonlar. Bugün yeni mavi silikonu deniyordum. Pandora'nın. Şöyle reklamını da yapalım. Pandora. Şöyle küçük bir ispendik. Şimdi bunu salacağız. Evet arkadaşlar, silikonu şu balığı salalım. Silikonu tanıtımını yaparız. Şöyle. Hop. Silikonu gösterelim. Şöyle mavi simli blue bir silikon. Hava devam. Evet arkadaşlar, bugün ikinci ispendiğimiz. Yine aynı yerde. Bunu salacağız. Bu biraz daha küçük. Şöyle göstereyim. Biraz daha küçük. Bunu da salacağız bakalım. Evet arkadaşlar, yine mavi silikon yaptı yapacağını. Bugün ikinci ispendiğimiz salıyoruz. Ava devam. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü. Bugün çok eğleniyorum. Yine mavi silikon. Yine mavi silikon. Mavi, mavi, mavi. Pandora'nın silikonu bu arada. Şöyle bakın nasıl yutmuş. Sadece jiket gözüküyor. Hemen çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, yine mavi silikon. Görüyorsunuz şöyle gölgede görünümde. Yine salıyoruz. Küçüğü. Beneklere yol ver. Ama devam. Çok eğleniyoruz. Evet arkadaşlar, çok eğleniyorum. Bugünkü dördüncü balık. Ben değil.
Şöyle ağzından çıktı. Şöyle. Mavi, mavi, mavi. Dördüncü ispendik. Ava devam. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine bir tane daha. 5 oldu. Şöyle dolaştırması misinayı. Evet arkadaşlar, şöyle bölgem dursun. 5 oldu. Arda arda çekiyorum vallahi. Arda arda. Yine bunu da salacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle salalım bu güzelliği de. Hemen gitti. Ama devam. Evet arkadaşlar, abilerim, ablalarım. Yine 6. balığım. Yine buna salacağım. Bugünkü yakaladıklarımın hepsi maviyle, daha avdayız. Allah. Dur dur dur, salacağım şimdi, salacağım. Bekle. Dur, heh. Şimdi salalım. Ava devam. Ve bugün 7. Daha demin bunu almadan önce 2 tane kaçırdım. Yani yine küçük silikonla çabuk kayıyor, bırakıyorlar. Kaçıyor yani. Bakalım bu da 7. Hadi bunu da salalım. Evet. Mavi, mavi, mavi. Salıyorum. Hava devam. Yine salalım. Yine blue, mavi. Salıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yine küçüklerle devam. Yeniden çıktı. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. 1 gram da kullanıyorum. Blue yine. Şöyle. Ve şöyle ufak bir ispendik. Salıyorum. Hepsi hemen hemen aynı boyda. Yani yine salacağız. Yapacak bir şey yok. Bir dakika şöyle göstereyim. Hava devam. Evet arkadaşlar, biraz da bir tekneden atalım dedim. Bakın bir tane de artık unuttum kaç tane olduğunu. Şöyle hemen bunu da salıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Allah araya düştü. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle. Gitti. Hava devam. Evet arkadaşlar, bir tane daha. Allah yine düştü. Artık salma anını çekmeyeceğim. Sadece balığı çekeceğim. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, bir tane daha. Şöyle blue'yla. Arkadaşlar şu balıklar cidden arda arda geliyor. Çok iyi. Büyükler daha yok ama ispendekler olsun, keyif. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, yine blue ve yine balık.
Şöyle göstereceğim. Dayanamıyorum. Yine blue ve yine balık. Hava devam. Yine blue, yine blue, yine blue, yine balık. Bugünkü balıkların hepsini bir tek blue ile yakaladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Balık rahat durmadı, o yüzden başka yere çektim. Şöyle. Mis gibi balık yakalıyorum ya. Bu video uzun olacak galiba. Evet arkadaşlar, Blue'yu kestirdik ama olsun, bize çareler asla tükenmez. Yine aldık Raglo'yla. Yine salıyoruz. Lüfer kesti büyük ihtimalle ama olsun. Biz yine tutuyoruz. Evet arkadaşlar, bende yine çare tükenmiyor. Bir tane daha. Yine Raglo. Bu seferki Raglo. Blue'yu kaybettik gitti. Hadi rast gelsin abi, devam. Arkadaşlar Blue kadar olmasa da yine iş yapan bir tane daha sahte buldum. Envanterimde yokmuş ama kendim yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama devam. Bunlar yüzünden adam akıllı av yapamıyorum ya. Şu anda var ya 20-30 tane salmışımdır belki, daha saymadım. Habire salıyorum. Büyük balık denk gelmedi ama olsun. Hava devam. Evet, bugün kıyıya çıkarttım. Şu anki en büyük balık bu. Kıyıya çıkartamadım. Balıklar da var. Maşallah, maşallah, maşallah. Ama bunu da salacağız. Bunu da salacağız. Bunu salmağını göstereceğim. Salmalı demeyin. Arkadaşlar cidden yakaladığım hepsini salıyorum. O küçükleri salmamış olsaydım bunu da salmazdım. Alırdım. Bakın gösteriyorum. Hepsini salıyorum. Ama devam. Arkadaşlar hala salmaya devam. Saldıklarımı alıkoysaydım mis gibi bugün ziyafet çekerdim ama ufaklar. Büyüsünler de gelsinler. Bakalım hadi devam. Yine palaz, yine ispendek. İspendek, palaz, ispendek, palaz diye gidiyoruz böyle. İspendek ve palaz zaten aynı şey. Aynı şeye geliyor şöyle. Bunu da salalım. Salalım, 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 salalım. Elimizde balık kalmadı be. Hadi rast gelsin. Arkadaşlar video çok uzun olacak cidden. Ama video nerede dakikası balık. Aa, devam. 4 defadır vurup alamadığım benekli bu. 4 defadır vurdu, kaldırırken düştü. Aynısı ya, aynısı.
Şöyle. Güzel bir balık. Ama salacağız. Şimdi salım anını da göstereceğim. Böyle olanların salım anını göstereceğim. Sonra yok o büyüktü o küçüktü. Onu aldı bunu saldı demeyin. Bakın. Şimdi bu balığı alıyorum. Ve geri iade ediyorum. Hava devam. Evet arkadaşlar. Hemen bir tane daha salıyoruz. Şöyle göstereyim elimize. Blue'yu bıraktık. Buna geçtik. Blue'da daha çok verim alıyorduk. Daha güzel balıklar buluyorduk. Şöyle atalım, balığımızı kaçırmayalım. Şöyle. Hava devam. Her boy balığı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hava devam. Blue'nun yerini tutmuyor ama olsun. Yine güzel balık alıyor. Hava devam. Evet. Saati değiştirip duruyorum. Bakın bir dakika. Şöyle çıkartayım geliyorum. Bu sefer şöyle bir saate geçtim ve yine salıyorum. Hava devam. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine her bir saati değiştiriyorum ve alıyorum. Meram çok iyi. Hava devam. Evet. O Blue'nun beyaz simlisine geçtim. Şöyle beyaz simli bir gram misketle. Ah, dur dur dur. Şu minnacık balığı iade. Hava devam. Ve birkaç dakika sonrasında yine yapacağını yaptı. Arkadaşlar bu tarz silikonlar çalışıyor. Deneyin. Hava devam. Evet arkadaşlar, bir sağdan bir soldan bir büyük bir küçük. Hava devam. Arkadaşlar saldım, tekrar attım. Ve bu güzellik geldi bakın. Hava devam. Hop, bir tane daha salıyoruz. Hava devam. İki kere vurdu ve aldım. Hava devam. Bazen arda arda geliyorlar. Hava devam. Bu kadar balık saldım. Sabahtan beri 1-2 saat oldu büyük ihtimalle. 2 saatte o kadar balık saldım. Ve bugünün trofesi gördüğünüz gibi şöyle çekeyim. Şöyle. Bugünün trofesi bu. Blue buldum bir tane çantamda. İlk bugün kargodan geldi. Bugün deniyordum ve Blue ile aldım. Hava devam. Küçükleri salalım, büyükleri alalım. Evet arkadaşlar. Avı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi normalde daha devam edecektim de Bilmiyorum ya zede oldu ya da bir şey kesti. Ama emin değilim. Koptu. Neyse ya, yeter. Zevkimizi aldık. Balığımızı tuttuk. Eğlendik. Videonun her dakikası bir balık iyiydi. Ama video böyle uzun oldu biraz. Ama video bence güzel oldu. Videonun her dakikası böyle kötü geçtiği için. Normalde şöyle çekmem lazım. Ama böyle de olmadı. Kötü oluyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.